Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle bir nasıl oynayacağız arkadaşlar. Bu tarz videoları göndereceğim. Yine 2-4 gibi. Evet, ana silahımız yes oldu. Arkadaşlar, ben buradakileri bir temizleyeyim. Yani ne oldu? Buradakileri bir temizleyeyim, konuşacağız arkadaşlar. Evet, tamam. Yani bugün bir DBS ya da bunu oynamak istiyorum. Ama şey gelirse şey yapmayın arkadaşlar. Onu adam mı yok değilmiş. Arkadaşlar, saat 3 ya da 2 gibi ben size bu tarz videolar göndereceğim. Yani beğenirseniz bir abone, yani beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Zaten genellikle kimse beğenmez. Yani sizin için zevk yoksa. Bugün Venus'a bir de Erangel oynarız. Hatta Livik de atabiliriz. Livik oynadıktan sonra böyle bir Sanhok açılırsa oynayabiliriz. Bir gün arkadaşlar size böyle 24 saatlik bir, yani bir saatlik bir video çekeceğim. Beğenir misiniz? Yani elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir bekleyin, şöyle bir silah değiştirme modu var arkadaşlar. Ben onu seçtim. Ha, öyle bir seçiyorsun ki. Yani bu oluyor. Aa, niye olmuyor? UMP oluyormuş. Yani yok, denemeyeceğim. Bir M4 çıksa denerim yani, böyle M7 M4 oyunlarını oynuyorum ben arkadaşlar. Bir güne challenge videosu atarız sizinle arkadaşlar. Yani challenge böyle Uzi Vektör challenge, ne bileyim M2 M4 challenge, AUG challenge da yaparız. Adam mı var? Yok, M416 geldi. Tam da değiştirecekken. UMP tamam, şimdi bunu bir boşaltalım. Mermi alacağım arkadaşlar. 3x tam da dürbün değiştireceğim. O ne? Bir yerde savaş, yani çatışma sesi geliyor. Ha, botmuş arkadaşlar. O Muhsin abi ne yaptı?
O güzelmiş. Tamam, gidebiliriz. Abi alan geldi. Bayağı bir uzakmışız ya. Neyse, bakalım. Arkadaşlar bir de UMP ya da Thompson videolarını çekeyim mi size, böyle challenge yaparız. Bir dakika. UMP çekelim. Ben UMP çekmek istiyorum. Evet. Bir drop geldi ama bunu biraz önce arkadaşlar AMR videosu çektim. Ben arkadaşlar çekmeyi yani unutmuşum. Çekseydim size gönderecektim. Yani YouTube'a yayınlayacaktım. Siz de oradan izlerdiniz. Beğeni ve aboneyi yapardınız. Arkadaşlar bunun yanı sıra MG ve Groza challenge yapacağız. Birkaç gün sonra böyle bir ilerleyelim bakalım. Neler neler olur. Arkadaşlar ben sizden bir like ya da abone, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben sizden tek bir rica ediyorum. Ben belli bir aboneye gelmek istiyorum arkadaşlar. Yayıncılar arası turnuva var mı onu bilmiyorum. Ama olsa da katılırım. Ben YouTube'a yeni başladım arkadaşlar. Bu ilk günüm. Şöyle bir yeni yeni başladığım için daha videolar atmadım. Ama arkadaşlar şöyle unutmayın. Şöyle daha ne çok botlar var ya. Evet, 4x olur mu? Aa, yok. Bakalım bir dakika. M24 ya da AVM gelir mi ya bunu? Değiştirirsek. Değiştirelim arkadaşlar. Ben çok merak ettim bunu. Değiştirelim bakalım. Neyse, ne yapalım? Evet, M4 geliyor arkadaşlar. M4 geldi. M4 ne ya? Ya abi ya. Ha, bu sefer M7 geldi. Tamam, güzel. Oo. Bayağı bir yani burası çok tehlikeli gibi görünüyor ya. 4x var mı? 4x nereye gitti? Aa, 4x atmışım. Bir dakika. Mermi var mı? Mermi yok. Mermi yok arkadaşlar. Arayalım.
Ne abi? Gidelim biraz. Oo, M24. Ayağımıza geldi arkadaşlar M24. Aa, çok ilginç ya. 3x takılı, 2x'i değiştiriyorum. Belki 8x gelir, M24 takılıyor arkadaşlar. 3x abi, 3x bende var ya, sen ne? Ahmet abi sen bunu versen bana, ben zaten 4. Yani gözüme büyük herhalde çok fazla 6x ya, ne ya? 24x ya, yapma ya. Bir dakika arkadaşlar. 3 arkadaşlar 4x'i 3x'e taksam mı M4'e, yani sprey çok hoş gidiyor. Yani 3x'te ben çok hoş sprey atarım. Yani 4x kalsın, belki lazım olur. Şunu at. 4x lazım olur ya, kalsın 4x. Evet. O abi adamlar çalışmaya gitmiş. Ben burada değiştiriyorum bir şeyler. Evet bakalım, adam var, adam yok arkadaşlar. 8 kişi kalmış. Bunlar çok küçük harita olduğu için. O ne? Abi. Ben şimdi orada olsam patlamıştım. Vallahi de billahi de patlamıştım. Evet, dropta neler var arkadaşlar, çok merak ediyor musun? Ben merak ediyorum. Gidip bir bakalım. Kar 98 mi? Abiciğim bende de 24 var, ne yapacağım? Bir gidelim bakalım. Aa, hiç dokunmamışlar. Aa, dokunmuşlar ya. Acaba ne var içinde? Ya abi al bırakılır mı ya? Alalım mı avgu? Almayalım mı? Alalım mı? Alalım mı? Olarak almayalım ya. Bana sprey atacak otomatik sıkıntı lazım. Bunun için ben şöyle bir M4'ü aynen deneyeceğim. Bakalım burada ne var. Abi alan gelmiş. Abi hiç adam yok ya. Geçti. Gerçi arkadaşlar dediğim gibi ben yeni başlıyorum. Bu tür alışkanlıklar olabilir. Çünkü para toplayıp markete gideceğim. Aa, markete gidip ne alalım arkadaşlar? Yani şöyle bir bakın fişek yok olmaz. Fişek olmaz. Yani Tam buradaymış ya. 8x'imiz var mı acaba? Yok, 8x'imiz yokmuş. Wow, sıfır paramız. Paramız sıfır. Peki onlar ne ya? Öyle geldi önümüze. Abi birisini öldürdü. Çalışma oluyor burada. Ben şimdi gidip hepsini belki atlarım. Yani hiç emin değilim diye söyleyeyim. Evet. Bu ne? Ne oluyor? Ha, tamam, düzeldi. Abi çüş diyorum yani. Evet, bir pusacağız. Victor Reis pusu. Abi öldürdü. Ana alan dışı kaldı. Abi öyle bir alan dışı kaldı ki ben şok oldum. Dediğim gibi arkadaşlar, ben oynayayım yani az killer alabiliriz. Yani en sırada çok kill alırız diye düşünüyorum. Arkadaşlar ne olur böyle abone, beğeninizi yani aksatmayın ne olur. Bu ilk gününde bana bir hatırcık dokunursunuz. Yani şöyle bir bakalım. Oo, 866 hasar. O 291 hasar. En fazla hasar, yani en az hasar bende. UMP var. Hasar UMP arkadaşlar. Şöyle bir kaç puan? O 7 98. Abi anası M2. O bu ne ya? Bu ne? Bu kullanılmıyor ya? Bu kullanılmaz. Adam aşağı eder ya bu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle bir abonenizi aksatmayın. Beğeninizi benden aksatmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yeni olduğu için şöyle bir abone isteyeceğim sizden. Ne olur. Benim hatırım için benim abone ya da beğeni yapın. Hoşçakalın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. İyi günler.